Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. S H I B en iyi kriptolar arasında on dördüncü sıraya yükselirken bir günde üç yüz kırk bir milyon Shiba Inu yakıldı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Son yirmi dört saatte üç yüz kırk bir nokta elli milyondan fazla Shiba Inu yandı. Shiba Inu topluluğu, geçtiğimiz gün üç yüz kırk bir nokta elli milyon S H I B'i dolaşımdan sonsuza kadar çıkardı. Bu başarı, beş işlemle elde edildi. Bu son yakma olayı, topluluğun iki yüz on bir nokta on dört milyon S H I B'i üç farklı işlem kullanarak ölü bir cüzdana aktardığı on Haziran'dan bu yana en büyük olaydır. O zamandan beri, kayda değer hiçbir yanık kaydedilmedi, bu da bu son gelişmeyi daha da dikkate değer kılıyor. En büyük brülörler. Koyo Token, Koy ve Gizemli Cüzdan, S H I B'in en büyük yakıcıları olarak ortaya çıktı. Koyo jetonu. Koyo Token, Koy, tek bir işlemde en çok S H I B yakmada başı çekti. Topluluk odaklı proje, tek bir işlemde ölü cüzdana şaşırtıcı bir şekilde iki yüz elli iki nokta seksen yedi milyon S H I B gönderdi. S H I B burn nokta com verilerine göre işlem yaklaşık on üç saat önce gerçekleşti. Gizemli Cüzdan. Kısa bir süre sonra, neredeyse iki yıldır aktif olmayan gizemli cüzdan aniden ortaya çıktı. Toplam seksen dört nokta kırk milyon S H I B olan tüm S H I B varlıklarını tek bir işlemle Inferno adresine aktardı. Bu büyük yanma, genel yanma oranının son gün içinde yüzde altı bin dokuz yüz otuz altı virgül seksen sekiz oranında fırlamasına neden oldu. Shiba Inu on dördüncü sırayı yeniden kazandı. Shiba Inu, piyasa değerine göre dünyanın en büyük on dördüncü kripto para birimi olmak için D A I, W B T C ve Ton'u ters çevirdi. Bu kayda değer yanık olayı, Shiba Inu'nun son güne göre değerinde yüzde on üçlük bir artışa tanık olması nedeniyle önemli ölçüde yükseldi. Değerdeki bu artış, S H I B D A I, W B T C ve Ton'u devirirken, piyasa değerine göre dünyanın en büyük on dördüncü kripto para birimi olmaya itti. Basın tarihi itibariyle Shiba Inu, iki yüz kırk dokuz nokta otuz bir milyon dolar, yirmi dört saatlik işlem hacmiyle sıfır nokta sıfır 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 sekiz bin üç yüz on bir dolar fiyattan işlem görüyor. S H I B'nin piyasa değeri şu anda dört nokta seksen altı milyar dolar seviyesinde bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.